Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Lumber Tycoon oynuyoruz. Lumber Tycoon'un amacı odun kesiyor, kesip evet odunları satıp para kazanacağız. Evet. Ee, burada evet oyuna başladığımızda bir dükkan var. Bir de böyle bir yer var. Şimdi abim oyunumuza başlayalım. Şimdi e, bu odunları kesmek için büyük ihtimalle balta alacağız. Da e, paramız yani yirmi dolarımız var. Okey. Şimdi abim girdim. Ee, burada yazılar yazıyor. Boş verin, kapatalım. Şimdi burada aha bakın burada baltalar var. Şimdi bu kaç aymış abi? Buna yanlışlıkla tıkladım. Kaç abi? Bir bakalım. on iki. Okey abi. Ee, bunu kapat. Şimdi başka baltalara bakalım fiyatına. Bu yüz doksan. Oo, çok pahalı. Tam on ikiye. Ee, en büyük balta değil ama işini görecek diyor. Bunu alalım. Evet. Bunu buraya koyacağız galiba. <clears throat> Ee, evet. Konuşmak istiyorum seninle. Bunu istiyor musun diyor. Evet. Ee, şimdi ee, bunu açacağız. Paketli çünkü. Nasıl paketliyken nasıl kullanacağız değil mi yani? Bunu açıyoruz. Ee, baltayı aldın diyor. Tamam, kapatalım. Şimdi Şimdi ee, ağaç keseceğiz. Evet. <laughs> Ne yapacağız? Yani daha kolay bir iş bulamazdım yani kendime. Gördüğünüz gibi. Güzel parça diyor. Ee, e, tamam kapatabiliriz de şey diyor. Aynı yere vur diyor. Farklı yere vurursan kırılmaz ağaç diyor. Ne yapıyorsun? Ağaca resim mi çiziyorsun diyor. Aynı yere vurma mal diyor yani kısacası bu. Neyse ben <laughs> daha da çok uzatmış olabilirim. Orasını boş verin. Şimdi abim bu ağacı keseceğiz. Kes kes. O o. Yaprakları gitti. E ağaç. La ağaç kaldı ya. La a a o. Ne oldu lan? Lan ağacı elimle kaldırdım lan. İşte arkadaşlar televizyon kafanın gücünü görmüş oldunuz. Bir daha bulaşmazsınız artık yani. Çok güçlü olduğumu buradan görebilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi ne kadar kocaman ağacı kaldırdım. Şimdi bunu buraya koyarsak hükümet <laughs> küçücük yerden almışık. O yüzden ben bunu keseyim.
Ee, bunu keserken arkadaşlar bir like atmayı, abone olmayı unutmayın yani. Çok uğraşıyoruz yani. Video çekerken, montajlarken uğraşıyoruz yani, bakın yani. Bir de yorumlara arkadaşlar Roblox'ta veya e, Minecraft'ta hangi çeşit e, oyun oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Hani Minecraft'ta dediğim e, modlarla olur. Hani modlu survival'a başlamayı düşünüyorum bu arada. Ama kesin mi bilmiyorum. Bir de survival'a başlayacağız. Ama onu ne zaman olduğunu da bilmiyorum. Ama bir gün <laughs> başlayacağız. Ee, şey işte. Adını unuttum. Neyse biraz odun sattım diyor. Bir tane sattık lan, nasıl neyin biraz oluyor? Nerenin bir biraz? Ben niye konuşamıyorum? <laughs> Ben iki üç videoda konuşamıyorum. Neyse kapatalım abi burayı. Şimdi e, Minecraft'ta arkadaşlar ne yapmamı, hani challenge'lar falan verebilirsiniz isterseniz. E, mesela e, Ender Dragon'u öldür ama setsiz ya da kılıçsız, baltasız, sadece yatakla öldür falan. Yorumlara yazabilirsiniz. Bunları yapmaya çalışacağım. Bu arada oyunun Türkçe çevirisi acayip kötü. O yüzden İngilizceyi aldım. Şimdi bu ağacı keseceğiz. Evet, bu ağacı da keselim çünkü makine bunu sığmayacak inşallah. Sığmayacak galiba yani. Şimdi o yüzden bunu kesiyoruz. Pataküte pataküte. Kestim lan, tamam yeter. <laughs> Bu kadar, bu kadar yeter. Kestim. Şimdi şu parçayı alalım ve buraya koyalım. Hayır, olmadı. Aa, sattım lan. Bir, bir parçasını sattım. E sen girecek misin kardeş? Kardeş, sen girecek misin? Kardeş bu sıkılmış. Bu girmek istemiyor. Kardeş girecek mi? Alo, hey. Kardeş. Ben valla gireceğim mi? Şş, alo. Kendimi satıyordum. Lan oğlum girsene lan şuraya. Odun satılmak istemiyor he. Tamam sattım çok şükür. Odunu daha önce de satmışlar arkadaşlar galiba. Daha başka satılmak istemiyor. Neyse bunu da atarsak. Oh be tamam çok şükür. Bunu uğraşmadık. Ee, tamam. O zaman gidelim başka ağaç keselim. Pataküte dalalım. O adamların arabası var lan. Şimdi abim ben arsa almak istiyorum. Ee, toprak istiyorsun değil mi diyor. Evet istiyorum. Abi <laughs> okuyamadık lan, bir yavaş olaydın. Çok hızlı geçtin ya. Neyse tamam gidelim. Herhalde param yoktu o yüzden alamadım galiba. Hiçbir fikrim yok. Şimdi abi menü yazıyor. Bu ne bu? Çeşitli çeşitli şeyler. Tıkladım birine. Load yazıyor. Ne yaptım ben şimdi? Ya burada slot bir diyor. Bu yeşil şu an. Ben bunda mı oynuyorum? Ee, Ee, şey. Ee, e, şey <laughs> e, e, nasıl oyunu kaydedeceğimi buldum. Ama <laughs> ve lakin bu e, şey, <laughs> şey e, e, ya Rabbim ya. Of. Neden? Neden ya? Neden? Neden? Ya o olmaz ki böyle ya. Bro çok ayıp oldu ya böyle. Buna lan paralar var. Ya bro ayıp oluyor böyle, olmaz ki yani, affedersiniz ama şimdi. Ayıp oluyor. Gerçekten. Ben böyle bir şey yapacak birisi değilim. Ya burada ne yazıyor ya? Ha, moralim bozuldu ya. Arkadaşlar evet. Az önce e, dünyayı kaydedeyim derken yanlışlıkla sildim. Evet. Kendimi alkışlıyorum. Mükemmel. Ve e, baltayı tekrardan aldım. Gidip. Ve şimdi tekrardan kasılacağız ve tekrardan devam edeceğiz. Evet. Umudunuzu kaybetmeyin. Ben kaybettim çünkü ama siz kaybetmeyin. İşte tamam. Bu odunu kesmişler. Ben kestim. Evet, ben birisiyim. Şimdi bu odunu satacağız. Evet. Ama e, satmak için önce kesmemiz gerekiyor galiba. Çünkü makine diyor ki oha lan bu ne oğlum? Bu küçült lan biraz, bu ne oğlum? Çok büyük bu diyecek ve o yüzden e, almayacak. Şimdi bunu koyalım. Oğlum girsene içeri. Oh be, çok şükür. Oh be, sonunda ya. Neyse, kaç param oldu? yetmiş bir param oldu. Dükkana gidelim. Tükan tükan. Ve burada bunun fiyatı ne kadarmış? Boş ver. Bu ne kadar? Boş ver. Bu ne kadar? Boş ver. Boş ver abi. Burası çok pahalı. Buraya, buraya gelmeye gerek yok. Şimdi abim tekrardan bir arsa almayı deneyeceğim bu arada. Ee, az önce yapamadım. Şimdi bakacağım. Galiba az önce kaydetmediğimden dolayı alamamıştım büyük ihtimal. O, ondan itibar, onun gibi düşünüyorum. Arsa istiyorsun değil mi diyor. Evet. Ee, o zaman arsalar bir göz atalım diyor. Tamam, göz atalım bakalım. Okey. Bas abi.
Dur lan, almayacağım. O yüz doları satın alıyor. Okey. Şimdi abim dükkana en yakın arsa neresi? Bakalım. Dükkan nerede? Ha, oradaymış. Okey. Dur. Bura değil. Dur la, şurada var ya bir tane, geçtim az önce. Ha, bura. Burayı ben satın almak istiyorum. Ama bir şuralarda bakayım. Bakayım. Yok lan, buralar çok daha uzak. Burada dibinde hatta. Buraya satın alıyorum abi. Ee, ama satın <laughs> alamıyorum maalesef, param yok. Neyse abim, şimdi yüz dolar yapıp bu arsayı satın alacağız. Evet. Burada beleş odun var da bu odunları e, götürelim. Evet. Mal gibi de en küçüğünü aldım. Şimdi geri dönmeye üşeniyorum. Tamam, bunu sattık. Bunu da sattık. Gidelim. Evet abi, ben de çubuklu makarna yerken makarnayı öyle çekiyorum. Oo, bu arada birisi buraya odun bırakmış. De bu, bu, bu odunlar bu arada arkadaşlar e, benim odunlardan daha farklı. O yüzden alıyorum. <laughs> Ben büyük ihtimal daha fazlaya satacak. Yani. Evet, şu an dış e, gelecekteki televizyon kafaya geçtim. Şimdi arkadaşlar bu odun daha fazla satacak diye teker teker bu odunları götürecektim. Mal mal hareketler yapıyorum. Niye yaptığımı da gram sormayın. Ben de bilmiyorum çünkü otuz ay önce çektim <laughs> bu videoyu. Evet, yanlış duymadınız. otuz ay önce. Geçen yıldan önceki, buna matematiğim yetmedi arkadaşlar. <laughs> Siz hesaplarsınız otuz ay önce hangi yılda oluyoruz. Neyse. Şimdi e, bu odunları teker teker gidip almak yerine mal gibi ağaç kırdım. Ve bu ağacı gidip sattım. Hani on alacağıma iki aldım. yirmi alacağıma beş aldım. Yani bu şekilde bir de odun satarak kendimi e, koydum. Sattım. Bir de fizik kurallarını falan açtım işte. Öyle odunları satıyorum. Ee, bazen sığmadı. üç saat uğraştırdı ve kesmek <laughs> zorunda kaldığım odunlar gördüğünüz bu odunlar oluyor kendileri. Kendilerini hiç sevmemiştim zaten. Paraya baktım ve hemen markete doğru gittim. Marketten e, baktım ve e, arabayı gördüm. Arabanın fiyatına baktım ve ne kadar olduğunu görmeden gittim. Ve o fiyatı toplamaya çalıştım. Odunlar falan kastım. O odunları sattım. E, hobidik, hübidik, hibidik, kabidik ve bu odun beni çok zorladı gerçekten. Sonunda sokmayı başardım ve küçük çaplı bir sevinç yaşadım. Sonra paramı gördüm. Dedim ki daha çok işimiz var. Ve yine fizik kurallarını açtım ve yine fizik kurallarını açtım. Ondan sonra fizik kuralları ağladı yani. Gördüğünüz gibi ağaç uçuyor yani. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam abi, şimdi ağacı sattık. Bu ağacı da sattık.
Adam gördüğünüz gibi aa, kasa kasa şey getiriyor. Sonra vazgeçtim. Bunlar daha fazla para getiriyor diye duydum. Ve Thomas'tan, adı Thomas'tı galiba, unuttum. Bunları satın, bunu, bunları değil, bunu satın aldım ve açtım. Ee, ondan sonra da e, geri kalanını içeriden izleyelim bakalım. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Oo oğlum güzel he. Bunlarla zengin oluruz. Bir şey diyeyim mi? Harbi diyorum, bunlarla iyi para alırız. Bunu nereye koyacağım? Oğlum nereye gitti lan mouse? Bunları nereye koyarız? Bunu tam şu köşeye koyalım. Tamam. Gördüğünüz gibi zaten sağ altta şey var. Şimdi bunu sokmaya çalışacağım. Bakalım girecek mi? Ee, evet sokamadım. Şimdi bunu şu şekilde alalım ve hadi gir. O, o girdi. Güzel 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 güzel. Ve küçük bir parça çıktı. Şimdi bu odunu gidip satalım bakalım kaç verecek. Ve evet, yine dışarıdaki ben. Evet, yine gelecekteki ben. Şimdi bu odunu satıyorum ve bu odun bana bayağı odun veriyor. Bayağı odun ne ya? Para veriyor işte. otuz küsür para verdi bana. Yani evet, otuz dokuz ya da otuz sekiz gibi bir miktarda para verdi. İsterseniz hesaplayabilirsiniz. Benim matematiğim yetmiyor galiba. Bilmiyorum. Ama o civarlarda olarak gördüm. Sonra abim ee, gidip gidip satmayacağım tabii ki de. Ve yine mal gibi gittim. Normal ağaç kırmaya başladım. Evet. O on yirmi veren ağaçlardan vazgeçip iki üç veren ağaçlara geri döndüm. Evet, mal gibi saatlerce kazıp bu ağaçları gittim ve sattım. Sonra diyorum niye para kazanamıyorum. Sonra bu nasıl ağaçmış lan diye falan diyorum. Ve mal mal bakıyorum. Sonra da gidiyorum bunları satacağım abi. Satmak için gidiyorum. Ee, evet. Bundan sonra da bulanıp videoyu burada bitiriyorum yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay.